Atina, antik çağın parıltılı izlerini taşıyan tarihiyle, mitolojisiyle ve kültürel zenginlikleriyle büyüleyici bir destinasyon. Akropolis'in görkemi, antik tapınakları ve çağlar boyu süregelen birikimiyle dikkat çeken bu şehrin gerçek ruhunu keşfetmek için size rehberlik edecek bir ses var.
Eğer bu videoya denk geldiyseniz bir yerlerde birileri Atina seyahat programı yapıyor demektir. Selam, ben Mehmet ve son 15 yıldır Atina Yunanistan'da yaşıyorum. Belki bir hafta sonu kaçamağı için ya da 3 gece 4 günlük bir Atina programı için Atina'da nereler gezilir, neler görülür, nerelerde yenilir? İşte bu videoda size inceden ufak bir spoiler tadında video hazırlıyorum.
Atina, aynı zamanda turistik rotalardan çıkıp yerel yaşamın içine karışabileceğiniz, şehrin kalbindeki gizli köşeleri keşfedebileceğiniz unutulmaz bir deneyim sunuyor.
Şöyle düşünebilirsiniz. İstanbul'a bir yabancı misafiriniz geldi ve onu gezdireceksiniz. Sadece Sultanahmet'e, Ayasofya'ya mı götürürsünüz yoksa bir de gidelim bir Cihangir'e bakalım, sahilde, Beşiktaş'ta, Ortaköy'de neler oluyor bir de onları da gösterelim dersiniz değil mi? Yani sadece turistik değil, aynı zamanda yerel yerler. İşte Atina'ya geldiğinizde yapacağımız beraber turda da bu motivasyonumuz olacak. Mesela orada bir Akropolis var. Ama Akropolis'i hiç bu açıdan gördüğünüzü düşünmüyorum. Yerel olarak bilebilirsiniz. Akropolis, Akropolis'in eteklerindeki plakayı görebilirsiniz. İlk modern olimpiyat oyunlarının yapıldığı burası. Yeşilliğin içerisinde Zapyon Etkinlik Sarayı gibi gibi gibi. Sadece turistik değil, yerel yerleri de gezeceğiz.
Otantik lezzetleri deneyimlemek, yerel halkın ritmiyle bütünleşmek ve unutulmaz deneyimler sunmak için şehir size kapılarını açıyor.
Atina seyahatinize geldiğinizdeki en güzel yerlerden bir tanesi de tabii ki yemek tarafı olacak. Böyle sadece hesaplı olması anlamında değil, böyle farklı farklı çeşitli lezzetler deneyebileceksiniz. Yunanistan'ın böyle en temel yemeklerinden bir tanesi de işte bu kalamaki dedikleri böyle etler. Şimdi kayıttayız ya, böyle kibar kibar yiyorum. Yoksa normalde böyle yemiyorum kesinlikle. <laughs> Ve bu Elvis'te benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi de gazoz. Bizim böyle Çamlıca gazoz tadında. Çok fazla soğutmak istemiyorum. Bunu da böyle ısıtmayayım. Ben bunlara devam ederken Atina programımıza devam edin. Bunları olduğu gibi Atina'da beraber yiyelim. Görüşürüz Atina'da.
Sıra dışı bir deneyim için sizleri Atina'ya bekliyorum.